Herkese merhaba. Academix Yurtdışı Eğitim'den Büşra ben. Yurtdışı eğitim dünyasındaki en güncel haberlerle yine karşınızdayım. İşte haberlerimiz. İngiltere'de uygun fiyatlı master programlarının yeni adresi John Moores University. Liverpool'daki üniversitede yüksek lisans öğrencileri 4500 pound değerinde burs imkanına erişiyor. Üstelik öğrenci eğer işletme, hukuk, sağlık gibi alanlarda eğitim alacaksa bu fiyat 5500 pound değerine yükseliyor. Bu fırsatı kaçırmamak için bizlerle iletişime geçin. Yurt dışında dil eğitiminde Avustralya tam da sizin lokasyonunuz olabilir. Ana dili İngilizce olan kozmopolit bir yapıya sahip ve 12 hafta üzerinde çalışma izni sunan Avustralya'da uygun fiyatlarda dil eğitimi almak mümkün. Eğer siz de yurt dışında dil eğitimi ve çalışma deneyimini bir arada yaşamak istiyorsanız Academix ofislerimizle iletişime geçin. Merakla beklediğiniz İtalya'da mimarlık lisans süreci hızla devam ediyor. Politecnico di Milano ve Politecnico di Torino sınav tarihlerini açıkladı. Milano için ARCAD sınavı 23 Temmuz, Torino için TILE sınavı ise 22 ve 24 Temmuz'da düzenlenecek. İtalya üniversitelerinde mimarlık eğitimiyle ilgileniyorsanız başvurunuzu Academix güvencesiyle tamamlayın. Evet, yurt dışı eğitim dünyasındaki yeni haberlerle yine karşınızdaydım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, Academix'le kalın.